Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kalemlerimizi göstereceğiz. Bu yeşil. Rengi böyle. Bu da gri arkadaşlar. Mavi. Bu da mor arkadaşlar. Bu da pembe. Açık pembe. Ve kapalı pembemizi açıyoruz. Şimdi turuncuda sıra koyalım. Ay, turuncu da. Gidiyor. Son rengimiz olan sarıyı kullanacağız. Arkadaşlar, bu videonun sonunda resim de yapacağız buraya. Buraya da kalp yapalım. Ve buraya yıldız. Şimdi resim yapmaya geçiyoruz. Kalemlerle. Bakın çok güzeller kalemleri. Şimdi sarıyla başlıyoruz. Sayfamızı katladık. Şimdi resmimize geçiyoruz. Sarıyla başlayalım. Dediğim gibi. Şimdi yeşille başlıyoruz. Çim rengi. Mavişle başlıyoruz. Maviş bulut. Ev çiziyoruz. Şimdi pembeyle başlayalım. Yani açık pembemizde. Pembe var daha bir tane daha. Bakın burada. Oraya koydum. Şimdi sıra neye geçiyoruz? En sevdiğim pembe. Arkadaşlar resmim nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.